Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememizde oldukça farklı bir kaynağı ele alıyoruz. Ümmet AYYILDIZ'ın "Kimi Zarar Görür, Kimi Gece Kalkar" başlıklı yazısı.
Evet.
Bu metin Ali İmran suresindeki bazı ayetlerle günümüz iş dünyası, liderlik, hatta yalın yönetim ve Toyota kültürü arasında yani şaşırtıcı bağlantılar kuruyor diyebiliriz.
Kesinlikle.
Amacımız da bu farklı görünen alanları birleştiren ana fikirleri sizin için biraz ayrıştırmak, anlamlandırmak.
Evet, yani ilk duyunca Kuran ayetleri ve modern yönetim hani pek yan yana gelmez gibi duruyor ama metin gerçekten düşündürücü bir köprü kurmuş.
Hmm.
Özellikle iki temel yaklaşımı ya da insan tipini mi desem karşılaştırıyor. Sürekli sorunlara, kayıplara yani zarara odaklananlar var bir yanda.
Evet.
Diğer yanda da hatalardan ders çıkarıp geleceği inşa etmek için kafa yoranlar, yani mecazi anlamda gece kalkanlar, tefekkür edenler.
Bu gece kalkan tabiri ilginçmiş. Peki bu ayetler ve kavramlar e, bugünün o rekabetçi, hızlı iş ortamı için ne gibi somut dersler barındırıyor acaba?
Tabii.
Hadi buna biraz daha yakından bakalım. Sanırım yazının merkezinde Ali İmran suresinin yüz on üç yüz on beşinci ayetleri var, değil mi? Ve oradaki hepsi bir değildir vurgusu.
Aynen öyle.
Bu iş hayatında çok sık duyduğumuz o ne bileyim bütün çalışanlar aynıdır, müşterinin iyisi olmaz gibi tehlikeli genellemeleri sanki doğrudan hedef alıyor.
Kesinlikle tam da oraya dokunuyor metin. Bu tür toptancı, genellemeci yaklaşımlar yerine bireylere, yani kişilerin niyetlerine, potansiyellerine odaklanmayı öneriyor.
Anladım.
Ayetlerde geçen o geceleyin ayakta durup Allah'ın ayetlerini okuyan ve secde edenler tanımı var ya, metinde bu modern bir yorumla gece kalkanlara dönüşüyor.
Evet.
Yani mesaisi bitse bile işini, süreci düşünen, ya biz bunu nasıl daha iyi yaparız diye kafa yoran, sorumluluk alan insanlar.
Hmm.
İyiliği yaymaya çalışanlar, bunlar sadece günü kurtarmıyor, aynı zamanda sistemi, geleceği inşa ediyorlar.
Peki diğer taraf?
Diğer tarafta ise şey, sürekli mazeret üreten, sorunlara takılıp kalan, hatta belki krizden beslenen ve aslında hep zarar gören bir kesim var.
Bu ayrım çok net gerçekten. Peki bu durum iş dünyasına pratikte nasıl yansıyor? Yazar diyor ki, kaliteyi sadece son üründe aramayın, süreçteki insanda ve ahlaki duruşta arayın.
Evet.
Yani hız tamam önemli ama tek başına yetmez, bir ahlaki denge de lazım diyor.
Kesinlikle.
O zaman organizasyondaki o gece kalkan, potansiyeli yüksek insanları fark edip geliştirmek kilit nokta oluyor. Yani o hepsi bir değildir ilkesini hayata geçirmek gibi bir şey bu.
Aynen öyle. İşte tam bu noktada hani o meşhur Toyota kültürüyle çarpıcı bir paralellik kuruluyor yazıda.
Evet, yalın yönetimin öncüsü olan yaklaşım.
Aynen, israfı önleme, sürekli iyileştirme. Toyota'da liderlik dediğimiz şey sadece emir vermek, yönetmek değil. Aynı zamanda çalışanları geliştirmek, onlara öğretmek ve iyiliği, Yani doğru pratiği bir sistem haline getirmek demek.
Yani bir problem çıktığında üstünü örtmek yok.
Asla. Tam tersi. Herkesin görmesi sağlanır ve bu bir öğrenme, sistemi iyileştirme fırsatına dönüştürülür. Her hata potansiyel olarak yeni bir standarttır, yeni bir eğitimdir veya daha iyi bir süreç tasarımıdır.
İlginç.
İşte bu tam da o gece kalkıp düşünme, yani sürekli tefekkür ve iyileştirme arayışının şey, kurumsallaşmış hali gibi.
Anlıyorum. O zaman yalın yönetimde gece kalkmak ifadesi sadece mesai sonrası çalışmak falan gibi dar bir anlama gelmiyor. Daha çok bir zihniyet meselesi bu.
Aynen.
Bir kafa yapısı.
Peki, bu zihniyet tam olarak neyi ifade ediyor? Yani bir liderin sürekli iş düşünmesi biraz tükenmişliğe de yol açmaz mı? Bunun pratikteki karşılığı ne olabilir?
Güzel soru. Tabii bu ifade kelimenin tam anlamıyla uykusuz kalmak demek değil, yani onu kastetmiyor. Daha çok sorumluluğun ve düşünme sürecinin hani vardiya bitince veya ofisten çıkınca bitmediği anlamına geliyor.
Yani zihinsel bir devamlılık.
Evet, liderin veya sorumluluk sahibi herkesin sadece anlık sorunları çözmekle kalmayıp sistemin kendisini, süreçleri, potansiyel riskleri, iyileştirme alanlarını sürekli düşünmesi demek.
Peki, nasıl? Yani pratikte bu nasıl işler?
Bu illaki ekstra saatler çalışmak demek değil aslında. Belki işe gidip gelirken, belki sakin bir anda durup neyi daha kalıcı olarak iyileştirebilirim sorusunu sormak. Bu bir zihniyet meselesi dediğim gibi.
Tükenmişlikten ziyade proaktif bir yaklaşımla sorunları önlemeyi ve sistemi güçlendirmeyi hedefliyor. Pratikte bu mesela düzenli saha ziyaretleri olabilir. Hani Gemba dediğimiz.
Evet, yerinde görme, aynen. Ya da ekiple yapılan böyle derinlemesine problem çözme seansları veya sadece planlı düşünme zamanları ayırmak. Kilit nokta şu, bu gece kalkan potansiyeline sahip insanları, bu çalışan olur, tedarikçi olur, hatta müşteri bile olabilir, tespit etmek, onlara değer vermek ve bu yaklaşımı yaymak.
Kesinlikle. Bu yaklaşımı organizasyon geneline yaymak, çünkü kaynakta da vurgulandığı gibi hepsi bir değil ve iyilik de, yani değer üretmede yarışanlar asıl farkı yaratıyor. Harika bir özet oldu gerçekten. Demek ki kaynak bize temel bir yol ayrımını işaret ediyor. Bir sorunla karşılaştığımızda mazeretlerin arkasına mı sığınacağız yoksa...
Yoksa durumu iyileştirmek için bir fırsat olarak görüp kafa mı yoracağız? Geçmişin kaybılarına mı takılacağız yoksa geleceği inşa etmek için mi çabalayacağız?
Aynen öyle.
Ve şunu unutmamak lazım. Her kriz veya hata bir çöküş değildir. Bazen daha sağlam bir başlangıç için bir uyarıdır sadece.
Doğru.
Tıpkı her insanın aynı olmadığı gibi, yazarın dediği gibi işte kimi zarar görür, kimi gece kalkar. Biri olup bitene takılıp kalırken, diğeri olanlardan ders çıkarıp geleceği şekillendiriyor.
Biri anı kaybediyor, diğeri geleceği kazanıyor gibi.
Evet, biri sadece mevcut duruma odaklanıyor, diğeri potansiyeli ve sistemi görüyor.
Peki siz, yani dinleyicilerimiz, kendi işinizde, projelerinizde veya günlük hayatınızda karşılaştığınız zorluklar karşısında kendinizi daha çok hangi tarafta görüyorsunuz? Bu düşündürücü soruyla sizi baş başa bırakalım.